Evet arkadaşlar, burada da bir önceki slaytta yarım kalan soruyu, yani aslında tamamlamıştık ama yine de daha detaylı gösterelim burada. Bakıldığında bakın, lisedeki bir rehber öğretmen öğrencilerin mesleki gelişimi belirlemek için mesleki ilgi envanteri geliştirmiştir. Güvenirliğini belirlemek için bu envanteri aynı öğrencilere 6 hafta arayla 2 kez uygulamış. İki uygulama elde edilen sonuçlar arasında ilişkiyi 0,45 bulmuştur. Ben burayı biraz daha yorumlayarak açayım size. Öncelikle buradan sorudan ne çıkartılıyor? Bu korelasyon değerinin düşüklüğü gerekçe olarak gösterilemez. Yani aslında bize şunu sormuş. Burada 2 hafta uygulandığı için test tekrar test, yani 2 hafta 2 kez uygulandığı için test tekrar test yöntemi kullanılmış. Tekrar test yöntemi. Yani bakıldığında sonuç kaç bulunmuş? Sonuç 0,45 bulmuş. 0,45. 0,45 nasıl bir sayı? 0,45 korelasyon, yani güvenirlik katsayısı düşük. Güvenirlik katsayısı düşük. Bu arada şunu da söyleyelim. Güvenirlik katsayısı, yani bir testin güvenilir olması için, güvenilir bir test olması için test en az 0,70 olması lazım. Güvenilir testin korelasyon katsayısı 0,70 olması lazım. Şimdi o zaman şunu düşünmemiz lazım. Burada 0,45 ise o zaman bu test güvenilir değil. Aslında bize soru şöyle gelmiş. Test güvenilir değilse o zaman bunun güvenilir olma gerekçesi, güvenilir olmama gerekçesi aşağıdakilerden hangisidir? Yani ben zaten önceki slaytlarımda şunu söyledim. Dedim ki güvenirliği arttıran etmenler vardır, etkenler vardır. Yani onları bilince bununla direkt ilişki kurabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bakıldığında soruyu beraber okuyalım. Yani baktığınızda ölçülen özellik kolay değişme özelliği gösteren yapıdadır. Yani açıklayalım. 0,45, yani öğrenci, mesela biz öğrenciye dedik ki hadi buyurun mesleki ilgi ölçeği sorduk, gösterdik ya da okulu sevme envanteri ölçeği uyguladık. 6 hafta sonra bir daha uyguladık. Şimdi 6 haftada okulu sevme ile alakalı davranışları değişir mi? Değişebilir. O sebepten dolayı yani kişide tutarsızlık söz konusu olabilir aldığı puanda. O yüzden bu gerekçe olarak gösterilebilir. İki uygulama birbirinden oldukça farklıdır. Uygulamanın koşulları. Mesela ölçek ilkinde sınıf ortamında yaptım.
Ve 20 sorudan oluşuyor. Ve sınıf ortamında yaptım. Çocuklar çok dikkatli okudular ve yaptılar. Ancak ikincisinde de baktım vakit yok. Çocuklara dedim, kantinde yakaladım onları. Hadi arkadaşlar bunları dolduruverin aynı testi. Bu sefer çocuklar tabii koşullar farklı. Yani ortam farklı. Hatta yani öyle bir şey ki bakın C seçeneğinde maddelere yanıt verirken gerçekçi davranmamışlardır. Yani ilkinde daha ciddiye alırken ikincisinde gerçekçi olmamışlar. Bakın samimi olmak lazım. Gerçekçi olmayınca da ister istemez güvenirlikler düşüyor. Her okumada farklı anlama gelebilir. Ne dedik önceki sorularda? Öncelikle yapılması gereken bir soru hazırlanırken, test hazırlanırken sorular açık net anlaşılır olacak. Yani bakıldığında eğer açık değilse okuyan adamın, yani bir öğrencinin okuduğuyla başka bir öğrencinin okuduğu farklı anlama gelebilir. O yüzden bu da güvenirliği düşürebilir. Ancak biz E şıkkına baktığımızda iki uygulama arasında geçen süre çok kısadır diyor. Şimdi 2 hafta normalde bizler test tekrar test için en az 2 hafta önerilmektedir. Ancak 6 hafta süre oldukça iyi bir süredir, kısa değildir. O yüzden E seçeneği bu sorunun cevabıdır arkadaşlar diyebiliriz. Evet, geçiyorum bir başka soruya. Bir başka soruya geçtiğimizde KPSS 2008 sorusu. Bakın nasıl gelmiş. Aslında bir önceki sorunun, yani bir önceki slayttaki verilen bir soru vardı yine daha önce soruların bir benzeri. Bir öğretmen aynı kapsamda ve düzeyde iki ayrı sınav hazırlamış, aynı gruba uygulamıştır. Sınavların özellikleri şunlardır. Birinci sınavda 25 soru var. Her soru 4 puan. İkinci sınavda 10 soru var. Her soru 10 puan. Şimdi birinci sınavda elde edilen puanların güvenirliği daha yüksektir diyen bir öğrenci, bir kişi bu iddiasını neye göre yapmaktadır diyor. Öncelikle birinci sınavda 25 soru, ikinci sınavda 10 soru. Biz hatırlarsanız önceki slaytımızda şöyle çıkmış bir sorunun cevabı şöyleydi. Soruların soru sayısı arttıkça güvenirlik artar şeklinde söylemiştik. Seçeneklerde onu arıyorum arkadaşlar. Evet, A'yı okuyalım sırasıyla. Bir sınavda yanıtların nasıl puanlanacağına kullanılan soru tipine göre değişir. Bakın tipten bahsetmiyor. Soru tipi yok burada. Yani buraya baktığımızda bu olmaz. Puanlamanın nesnelliği ölçmeden kaynaklanabilecek hatayı azaltır. Doğrudur, doğru mantıktır ama yukarıdaki senaryonun açıkladığı, yani yukarıdaki paragraftan bu yargıya ulaşılamaz. Bakın soruların ayırt edicilik dereceleri test puanlarının güvenirliğini arttırır, doğrudur. Ancak yukarıdaki senaryodan, yani biz bunu elde edemeyiz. Güçlük dereceleri test puanlarının güvenilirliğini etkiler. Güçlükle alakalı, zorluk, kolaylıkla alakalı bir senaryo yoktur.
Sadece soru sayısıyla alakalı bir senaryo var. Bakın en son seçeneğe soru sayısı arttıkça ölçme sonuçlarına karışan hata miktarı azalır. Biz ne demiştik? Testteki soru sayısı arttıkça güvenirlik artar. Zaten şunu söyledik. Güvenirlik artarsa testteki hata düşer. Yani hata miktarı azalır. O yüzden çok net bir sorudur. Cevabımız burada Edirne'dir arkadaşlar.